Selam arkadaşlar. Bugünleri abone hilesi nasıl yapılır? Onu göstereceğim. Giriyoruz arama yerine YT abone hilesi yazıyoruz. Bu siteye giriyoruz. Arkadaşlar şimdi siteye kaydolacağız. Giriş yap basın. Şimdi aşağıdaki basın. Hesap seçtim. Arkadaşlar izin verin. Şimdi siteye tekrar girin. Şimdi girelim. Yazalım tekrar. Şimdi açılıyor. Şimdi kanalımızın linkini yapıştırın. Kanalımıza gidelim. Linki yapıştırın. En fazla 20 abone 3 günde bir. Bu videodan sonra aboneme bak. Normalde 15 abonem var. Beğendiysen bir atın. Abone olmayı unutma.